Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karpuz kabuğu reçeli yapacağız. Tarifimize geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Bunun için bir kilo kadar karpuz kabuğu kullanacağız. Böyle iç kısımların kırmızı taraflarını güzelce temizliyoruz. Ee, bıçak ya da bir soyacak yardımıyla şu dış kabuğunu güzelce soyacağız. Karpuzlarımızı soyma işlemimiz bitti. Artık dilediğimiz gibi doğrayabiliriz. Evet, artık doğrama işlemine geçebiliriz. İsterseniz bıçakla, isterseniz de şu tarz bir aparat kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Evet, kabuklarımızı doğrama işlemimiz bitti. Evet, şimdi üzerine geçene kadar su koyacağız. Ama ilk parti suya yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı karbonat koyacağız. Bu karbonatı koyma sebebimiz, hani kireç koyarlardı ya, kireçle söndürürlerdi daha bir sert olması için. Bu o vazifeyi görecek. En az altı saat bu şekilde dolapta beklemesi gerekiyor. Ama mümkünse geceden yapın, sabaha kadar beklesin. Ondan sonra diğer işlemlerini yapabilirsiniz. Onları da aşama aşama zaten göstereceğim. Evet, karbonatımızı erittik. Şimdi karpuz kabuklarımızın üstüne bir güzel döküyoruz. Dediğim gibi üzerine geçene kadar su olacak. Bir bu kadar daha koyacağız.
Evet, şimdi iyice karbonat her yerine gelsin diye şöyle bir güzelce alt üst ediyoruz. Ve dolapta yirmi dört saat bekletiyoruz. Evet, karpuz kabuklarımızı bir gece dolapta beklettik. Şimdi bunları bir güzelce suyla durulayacağız. Çünkü karbonat tam anlamıyla bir kireç vazifesini görmüş. Bakın çok sert. Birazcık karbonattan arındırmamız gerekiyor. Bir iki su yıkayacağız ve o arada biz şerbetini hazırlayacağız. Evet, karpuz kabuğu reçelimizin şimdi şerbetini hazırlayacağız. Bunun için altı bardak su kullanacağız. Ben standart su bardağından kullanıyorum. Aynı bardak ölçüsüyle de altı bardak şekerimizi ekliyoruz. Ocağımızın altını orta ateşte açıyoruz ve şeker eriyene kadar kaynatıyoruz. Yaklaşık bir on dakika kaynattıktan sonra karpuz kabuklarımızı içine atacağız. Ayrıyetten ben, e, renk vermesi için hibiskus çayından atacağım. Bir de karanfil ekleyeceğim beş altı tane. Bu tamamen tercihe kalmış. Gıda boyası da renklendirmek için kullanabilirsiniz ya da dolsa şerbeti de kullanabilirsiniz. Hibiskus çayı da kullanabilirsiniz. Hibiskus çayının bir diğer adı da Mekke gülüdür. Aktarlardan çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet, şerbetimiz kaynadığına göre artık kabuklarımızı atabiliriz içine. Evet, hibiskus çayımız da bu oluyor. Bu aslında böyle gül gibi bütün bir halde ama ben içine koyabilmek için biraz kırdım. İçine de beş altı tane karanfil ekleyeceğim. Şu şekilde reçelin içine bırakacağım ki rengini vermesi için. Sadece bunu rengini vermesi için kullanıyoruz. Karanfil de lezzet vermesi için. Evet, yaklaşık on beş dakikadır kaynıyor reçelimiz. Ben şimdi koyduğum hibiskus çayını aparatını çıkartıyorum. Bu şekilde de yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikada kaynatacağız. Zaten hibiskus çayı bakın rengini verdi, kırmızı rengi. Şimdi artık içine çekmesini bekleyeceğiz. Evet, şu anda tam kırk dakika oldu. Ben limon suyunu da ekliyorum. Bu şekilde de bir süre kaynayacak.
Evet, reçelimiz yaklaşık elli elli beş dakika kadar kaynadı ve şu anda oldu. Aynı bir jelibon gibi çok güzel bir görüntüsü var. Evet, kalan reçelimizi de sıcakken hemen kavanozluyoruz. Görüntüsü inanılmaz güzel. Aynı şeker gibi duruyor. Ben karpuz kabuğunun bu şekle gelebileceğini günün birinde hiç düşünmezdim. Ama aynı bir jelibon gibi çok tatlı, çok güzel. Emin olun çocuklarınız da çok bayılacaktır. Böyle ağzınıza atıp ısırdığınızda inanılmaz derecede böyle içine suyunu çekmiş sulu sulu bir tat geliyor. Bence mutlaka deneyin ve kimseye söylemeyin, karpuz kabuğunu bakalım anlayacaklar mı? Hemen sıcakken ağızlarını kapatıyoruz ki vakumlama işini görsün diye. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.